Merhaba aşkolar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi kızım Rojda'yı uyandıracağım. Şşş. Sabah olmuş babası.
Haydi sahura! Haydi sahura! Kalksana kız!
Doktor bey, ben tuvalete çıkamıyorum.
Nasıl çıkamıyorsunuz beyefendi?
Tırmanırken kayıyorum. Dalga mı geçiyorum?
Seni arıyorum kaç gündür, senin telefonun kapalı. Sen neredesin? Şırnak'ta. Benim morali sıfır, sıfır, sıfır. Niye? Beni özledin mi? He. Vallahi mı? Vallahi. Beni öpecek misin? Hayır.
Değil bu ananın amına. Ananı arvadını sikim, bu ne? Oho!
Zenginin gülmesine bak. Zenginin gülmesi. <laughs> Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini bigerini söküyor gülerken.
Çok güzel bir film çıkmış, acil izlememiz lazım. Oğlum bir sakin ol, filmin ismi ne? İntikam Peşinde baba. İntikam Peşinde. Vay. Peki başrolde kim oynuyor? İntik.
Dışarı bakıp hayal kurmak istiyorum sadece. Sonra bir görüyorum bak balkonda don asıyor orada. E kaçtı bütün hava.
Adaletin bu mu dünya? İyileri öldür dünya. Kötüleri kovut dünya. Amına koyduğum dünya.
Oy, oy bu ne sıcak ya Rabbi. Kız anam yanırık vallahi çok sıcak. Hem böyle ağzımız açık ölürüz.